Burası Arnavutköy. Havalimanına giden yolda, Arnavutköy'de havalimanına giden yolda çok gariptir. Ben açıklamasını bulamadım. Şöyle bir şey gördüm. Şimdi bu kedi, şöyle söyleyeyim, bir kalk, halsiz, yani zehirlenmiş gibi. Çok garip bir şey. Bunun ayağı sarılı. Burada bir tane şurada vardı. Nerede? Bir tanesi şurada. Bir şey daha fark ettim. Bir şey daha fark ettim. Bir tanesi burada. Bacağı bu şekilde. Sonra biraz ilerlediğim zaman nerede o? Ha. Bir de şurada bir kedi var. Bakın hala nefes alıyor. Can çekişiyor herhalde. Bu ne alaka çözemedim ben. Evet. Yardım istiyorum. Gerçekten yardım istiyorum şu an. Ya var ya, burada durdukça, dolaştıkça yeni bir şey görüyorum. Arkadaş bu normal mi ya? Bu normal mi ya? Bu normal mi ya? Her yerden kedi sesi geliyor, gel. Bu normal mi? Bu kadar kedi nasıl buraya gelebildi? Nerede? Bak bunun bacağı bandanajlı. Ben anlamadım ki. Nasıl oluyor abi? Arnavutköy Belediyesi burası şu an. Yani benim havalimanına giderken yolda durdum, kendimce piknik attığım, yaptığım bir alan. Nasıl olabiliyor bu hayvanlar? Bu burada zehirlenmiş. Kıpırdamıyor buradan. Alo. Kalk hadi kalk. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Ben aklım hayalim almıyor ya. Abi bir tane bak. Bak şuna bak bak. Baksana. Arkadaş yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ben ya.